Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Mağazaya Trossard eklendi arkadaşlar ve Trossard'ı alıp fullleyelim. Yorumlarda birçok arkadaşımız Trossard'ın seviyesini sormuştu. Ben de düşündüm ki Trossard'ı alalım. 88'lik menajerde, 87'de, 85'te hepsinde deneyelim seviyesi nasıl olmakta. Geçen haftaki güncellemeden sonra şimdi uygulamalar da aslında seviyeleri biraz yanlış gösteriyor. 88'lik L Roman'a göre göstermiyorlar. 87'liğe göre göstermekte. Ama biz 88 L Roman'ı alırsak bazı futbolcular daha da seviyesi yükselmekte, daha da yukarıya çıkmakta. Ondan dolayı bir Trossard'ı alalım. Tek tek deneyelim arkadaşlar. 5000 futbol puanına satılmakta. Eğer puanımız yoksa şu an Arsenal turnuvası oyunda başladı. Oradan 5000 futbol puanı verilmekte ve 5 tane Arsenal'ı normal kart futbolcular içerisinden açma hakkı. 5000'i al diyelim. Takas et. Konami'nin resmi web sitesine yönlendirecek bize. Konami ID ve şifre bilgilerini girdik. Bu şekilde 3 tane var. Giriş yap diyelim. Açılan sayfada eFootball puanımız da yazmakta. Trossard'ın bilgileri. Aşağıya geliyorum. Şurada Exchange'e tıkladığımda futbolcuyu bize verecek. Tekrardan kırmızıya tıkladık. 5000 futbol puanı bu futbolcumuzu aldık. Tamamlandı dedi. Şimdi oyuna geri dönüş yaptığımızda evet, Trossard geldi. Trossard'a bir tek tıklayalım. Bir gelişine bakalım nasıl gelecek. Direkt bu şekilde geldi. Bir fullleyelim bakalım. Nedir? Özellikleri nedir? eFootball uygulaması hala açıklamadı maksimum seviyesini ve özelliklerini. Şu an bizdeki menajer kim? Valbuena. Önce bir 85'te bakalım. Sonra arttıra arttıra gidelim. Alınma sırasına göre sıralayacak olursak Trossard. Şimdi Trossard hangi bölgelerde oynuyor? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Sol açık GF birçok bölgede oynamakta. O zaman biz şöyle bir Trossard alalım, ortaya atalım. Ne kadar antrenör isteyecek kendisi? Seviye antrenmanı. Bizde de hep binlikler var. Bayağı da vardı ama bitiriyoruz. Az kaldı. İki tane oyuncu fullledik mi bitecek. Az istedi, çok iyi. 49.000 DP istedi arkadaşlar. Otomatik de atayım ben. Tamamen oyuna bırakalım. Ama bir kaleciliğe falan basmasın. Basmadı. Bu şekilde yaptı. Şimdi 93'ten kadromuzda 96 ama 85'lik menajerde. Bir kademe kademe deneyelim. Bazen artış olabiliyor. Özellikle de 88 L Roman'a bakacağız. Şimdi biz ne yapalım? Takım oy tarzını hızlı kontratak yapayım. Menajeri değiştir. Zeisler seçeyim. Zeisler'de 87 hızlı kontratak değerimiz var. Yine aynı, değişen bir şey olmadı. 87'lik menajerde de futbolcumuz 96. 88'liğe geçelim. Bir de orada görelim. Herhangi bir değişiklik olacak mı? Luis Roman'ın hangisi bizde 88? Bu. Eski Luis Roman 87 idi. Bir de bununla deneyelim. Herhangi bir seviye artışı yok, olmadı. Hepsinde arkadaşlar 96'mış. Luis Roman'ın bu 88'linin farkı, özelliği 85 olan varsa mesela 84'te top kontrolü kalmış. 2 verdi. 85 ve üzeri olduğunda 3 seviye arttırmakta. Örneğin sıkı top tutması, top sürmesine artı 3 verdi.
Öyle de çok fazla yokmuş. Mesela 84 hızı da sınırda kalmış. 85 olsa L Roman buradan bir 3 verirdi. 88 yapardı. Sınırda kaldı 1-2 tane var. Baktığımız zaman da ofansif farkında da top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma bu değerler güzel. Bitiriciliği 81. Pasları da 77-77. Falsosu 82. Şut gücü nasıl? 83. Hızlanma değeri güzel. Denge dayanıklılığı var. Birçok yerde de oynayabiliyor. Mağazada alacak pek de futbolcu yok. Bebeto daha düşük seviyeli. Mecbur hani tek alınabilecek futbolcu bu var ne yazık ki. İleride Manchester United'da aynı Arsenal gibi turnuvası geldiğinde ya da Roma'nın turnuvası geldiğinde oralardan da futbolcu eklenecek. Fakat Konami yüksek seviyeli isim eklemiyor. Uzun süre sonra 96'lık futbolcu gördük. Genelde 95 falan getiriyordu. Galiba yanlış hatırlamıyorsam Goretzka bir 96'ydı. O da geleli bayağı bir zaman oldu. Trossard'ı almayı düşünen arkadaşlarımız da varsa seviyesi, özellikleri bunlar arkadaşlar. Aldınız mı, denediniz mi, almayı düşünüyor musunuz? Yoksa mecbur alacağız mı diyorsunuz? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.